Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Adana böreği yapacağız. Evde e, ki malzemelerle aslında yapmaya çalışıyoruz. E, pratik olmaya çalışacağız. E, şurada iki yüz gram tereyağımız var. E, bir bardak sütümüz var. iki yumurtamız var. Yarım kilo kaşar peynirimiz var. Yarım kilo da e, çeçil peynirimiz var. Ben iki çeşit peynir koyacağım. E, İki tane e, günlük yufkamız var ve e, hazır baklava e, yufkamız var. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle iki yumurtamızı kırıyoruz. Bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Kenara alalım bunu şimdi. Şimdi arkadaşlar yufka, baklava yufkalarımızı keseceğiz ama biraz elimizi çabuk tutmamız lazım. Biliyorsunuz çabuk kuruyor. yirmi adetini ayıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben tepsimi koyuyorum. Tepsime göre gerçi sadece yanlarını kesmek zorunda kalacağım. Diğer şekli zaten oluyor. Şöyle. Bunu tabi hemen üstüne bir bez alıyorum arkadaşlar. Kurumasınlar diye. Şöyle. Şimdi günlük yufkalarımızı ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şimdi erittiğimiz tereyağını böyle tepsimizin dibine başlayalım. Birer tane.
on tane altına, on tane de üstüne koyacağız. Arasına da normal açma yufka koyacağız. Evet arkadaşlar, işlememizi tamamladık. Şimdi günlük yufkalarımızı koyacağız. Şöyle tamamen sütün içine koyup üstünü kaplayacak şekilde tamamen kapatacağız bunlarla. Evet arkadaşlar, şimdi yufkalarımızı tekrar böyle bir güzel yağ gezdiriyoruz. Şimdi peynirleri dökeceğiz arkadaşlar. Ben iki çeşit peynir kullandım. Ama sizler isterseniz çeşit artırabilirsiniz. Şimdi kaşarımızı koyuyoruz. Her tarafına gelecek şekilde eşit bir dağılım yaptık. Kalan yufkamız vardı. Yapımı çok kolay. Sadece kızartmakta biraz sabır gerektiriyor arkadaşlar. Tekrar yağlıyoruz. Aynı işlemle böreğimizi bitireceğiz arkadaşlar.
Şimdi keseceğiz arkadaşlar. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben de kare kare keseceğim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş pişirmeye çalışacağız. Yakmadan. Biraz uzun sürecek. Şimdi ocağa alalım bunu. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık. En kısık hale getirdik. Şimdi böreğimizi böyle yandan yavaş yavaş çevire çevire pişirmeye çalışacağız. Ara ara altını kontrol edeceğiz. Uzun bir uğraş olacak ama güzel olacak. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş çevire çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kızarıp kızarmadığını altına bakıyoruz. Biraz daha istiyor kızarmayı. Döndürmeye devam. Evet arkadaşlar, böreğimizin altı yeterince kızardı. Benim bu tepsim biraz daha büyük, böyle üstüne koyuyorum. Maksat elim yanmasın. Alttaki bezi Evet arkadaşlar, muazzam olmuş. Çevirmesi de çok kolay. Öyle sadece doğru tekniği yaptığınız zaman altını tekrar yakıyorum. Aynı işlemi bununla devam ediyorum. Böyle yavaş yavaş kenardan kızartmaya devam ediyorum.